Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bugün biraz ek gıda hakkında konuşacağız. Ben Instagram'da ya da işte böyle sosyal medyada görüyorum. Dev gibi alışverişler yapmışlar arkadaşlar. Nasıl yapıyorsunuz? O kadar büyük bir alışveriş yapmadım. Daha minimal bir alışveriş yaptım. Yani sürece göre, bebeğe göre, bana göre, yani ortama göre sonra gerek olursa ona göre alışverişlerimi devam ettiririm diye düşünüyorum. İlk olarak ben şu 3 kitabı aldım. Bu çocuk acıkınca yer, acıkınca yer, aç bu çocuk, bir de bırak kendi yesin diye. Şimdi önce acıkınca yerden başlayacak olursak. Şimdi burada iştahsız bebeklerle nasıl bir yol izleneceği ve bu iştahsızlıkların sebeplerinin neler olduğu, zayıf bebek nedir, kilolu bebek nedir bunları, işte süt alerjisini, yumurta alerjisini, diğer alerjileri, işte mesela şey diyor, yumurta alerjisi olan bebekler ve beslenme. Hani onları nasıl besleyebiliriz? Bu kitabın bir bölümü böyle bilgilerle geçiyor. Sonra tadımlara geçiyor. Mesela işte ilk yoğurdum, ilk patatesim, ondan sonra başka ne var? İlk bal kabağım, ilk havucum, ilk kabağım. Mesela burada nasıl yapacağınızı da anlatmış. İşte ilk gün 3 tatlı kaşığı, ikinci gün 4 tatlı kaşığı, üçüncü gün 5 tatlı kaşığı şeklinde ilerleyebilirsiniz demiş. Mesela lezzet önerisi var altlarda. İsteğe göre haşlanan havuç ve patates sıcak su ile kıvam verilerek çorba haline getirilerek de verilebilir demiş. Yani mesela ilk kabağı denettirdin ve sonrasında neler yapabilirsin o kabakla. Mesela havuç için, BLW için 8. ayı beklemelisiniz demiş. Hani böyle püf noktalar da var. BLW yaparken ne kadar yapmalısınız, nasıl vermelisiniz, işte havucu nasıl haşlayıp vermelisiniz, blenderda mı ezmelisiniz, çatalla mı ezmelisiniz. Bu arada ben genelde çatalla vermeyi düşünüyorum. Çok böyle püre haline getirmeyi düşünmüyorum. Aslında doktorum öyle söyledi. Böyle ne? Taten gibi böyle bir mercimek çorbasının bir adı varmış ya, pürüzsüz. Onun gibi vermen lazım başta dedi ve 3 gün kuralı yapman lazım dedim. Öyle işte mesela burada bir de şöyle mesela burada 6 ay yazıyor. Şurada bakın 6 ay, 6 ay. Mesela bunlar ilerliyor ya. Bir dakika. Mesela bakın 8 ay yazıyor. Anladınız mı? Mesela bu ne demek? Pancar çorbasını 8. ayda içiyor <laughs> demek. Ona göre yaparsınız. Burada yemekler de var bu arada. Havuçlu bezelye çorbası. Makarnalı tarhana çorbası falan filan gibi. Bu kitap mükemmel. Bu çocuk aç kitabına bakalım hemen.
Bu kitapta da emzirmeden ve BLW'den falan bahsetmişler. Sonra tarifler var. Ne yok ki kahvaltısı, sütsüz yumurtasız pankek. Mesela alerjisi olan bebekler oluyor hem süte hem yumurtaya. Ondan sonra bal kabaklı muhallebi. Mesela ben mutfakta çok kötüyümdür. Yani aşırı kötüyümdür. Normalde de çok sık yemek yapmıyorum zaten evde. O yüzden yani evde çok sık yemek yapmayan birisi bebeğine nasıl yemek yapacak? Bunlarla. Bir de bırak kendi yesin var. Bunun içinde de BLW'ler. Yine BLW. 3 kitapta da BLW'den bahsetmiş bu arada. Hem burada da tarifler var ağırlıklı olarak. İşte mücver tarifleri. Havuç mücveri, otlu mücver, bezelyeli mücver, peynirli mücver. Yani sizin hayal gücünüz bir yere kadar gidiyor ya. Bu kitapta bir yer yok. Sonuna kadar gidiyor. <laughs> Çok övdüm kitabı ya. Ben çok beğendim çünkü. Yani hep yanımda olacaklar. Onun dışında ne aldım? Önlüklerden bahsedeyim. Şimdi bir şöyle önlükler aldım. Böyle uygundu 4 tanesi ve hızlı tükenir diye biliyorum. Diye düşünüyorum. Şöyle bunu önüne sereceğiz, yiyecek ve artık ne olursa. Şimdilik 4 tane aldım. Çünkü benim ilk anneliğim ve ilk bebeğim. Yani süreci nasıl ilerletirim bilemiyorum. Belki daha fazla lazım olacak. Belki bu kullanışlı olmayacak. Mesela o oyilerden almadım. Bunları bir deneyeceğim. Ona göre bakarız. Şimdi BLW yaparken de elini kolunu çok içine attığı için şöyle kolluklu önlükler. Bu şekilde buraları lastikli. Arkası şöyle cırt cırtlı. Ve deseni de küçük prens desenli. Bir tane de böyle aldım. İkilisi çok ucuzdu çünkü indirime girmişti. Bu arada bunların indirimlerini hep Instagram'dan paylaşıyorum arkadaşlar. Beni oradan takip edin. Onun dışında şöyle bir şey aldım. Bunu aslında ev için almadım arkadaşlar. Bunu şey için aldım. Mesela dışarıya çıktınız. Ne kadar silerseniz silin o mama sandalyesinin üstü pis. Bunu kabul ederim arkadaşlar. Pis. Pis, kirli, plastik oluyor. İçine çatalla çiziliyor, bir şey oluyor. İçinde bakteri, yani çok pis, bilmiyorum. O yüzden 150 TL ya. Alın. 150 TL takın, mis. Sonra çocuğa bir şey olsa uğraşır durursunuz. Onun dışında kaşıklar aldım arkadaşlar. Bunların uzun zamandır stoğu yok. Stoğu gelirse Instagram'dan paylaşacağım. Bunlar ısıya gelince şuraları beyaz oluyor. Böyle kaşıklar. 4 tane. Bu böyle dörtlü satılıyordu. Bu arada Oyi Oyi almadım. Çünkü bunlar daha kolay oluyormuş. Oyi Oyi ile vermesi çok zor oluyor dedi kullanan arkadaşlarım. O yüzden bunları aldım. Bunlarla başlamayı düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey aldım. Bunu da işte içine koyuyorsunuz. O kendi şey yapıyor. Tadım yapıyor. Çok güzel. Bu da çok ucuz bir şeydi. Bunu da çok beğendim. Suluk olarak bu markayı aldım. Mamajo. Çünkü Philips Avent çok önerdiler. Onlar akıtıyormuş. Bir de bir marka daha önermişlerdi. Neydi? Bir marka Muchin. Doğru mu söyledim bilmiyorum.
Onu da pipetli olduğu için ilk başlarda içemiyor falan dediler. O yüzden ben bunu aldım. Bakalım. Deneyimlerimi sizinle paylaşırım ama akıtma yapmıyor arkadaşlar. Bu arada Philips Avent'ten bazıları çok akıtma yapıyor dedi. Bazıları çok akıtma yapmıyor dedi. Bu arada ben çok fazla Oyoi'den bahsettim biraz önce. Almadım, şöyle yaptım, böyle yaptım diye. Şunu aldım Oyoi'den. Puzzle tabak. Şimdi bu Oyoi'leri kullananların bir kısmı aşırı memnun, bir kısmı hiç memnun değil. Verdiğim para çöp diyor. Yani şöyle söyleyeyim, bunları bekletmeden hızlıca yıkamak lazımmış. Arada bir de limonlu tuzlu şeyle yıkamak lazımmış. Yoksa koku yapıyormuş. Şimdi o yüzden ben çok fazla bir şey almadım. Bunu aldım. Bir de şöyle meyve şeyini aldım. Şimdi bunu aldık ya arkadaşlar. Bir kullanıp bakacağız. Ona göre lazım olursa bunun işte bölmelisini falan da alırım. Ama bölmeli şöyle bir tabak aldım. Onu getirmemişim, hemen getiriyorum. Ay, telefonumun hafızası bitmiş. Onu da düzeltmek zorunda kaldım. Neyse. Şöyle bölmeli bir tabak aldım. Bunları da bambu aldım. Çünkü kimse buna daha iyi diyor. Şimdi bu plastik diyorlar ya bunlara. Bunlara. Koku yapıyor diyorlar ya. Bunu da aldım. Bunu da bölmeli aldım. Yani bir bunu bölmeli olarak bunu tercih ettim. İşte bunu da böyle puzzle şeklinde tercih ettim. Bakalım hangisi daha kullanışlı olacak. Ama çok güzel değil. Yani bu arada şunları çıkartıp da kullanabiliyorsunuz. Böyle vakumlu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ya şunu ben sonra bile kullanırım ya. Bu arada şunu pek beğenmedim ama şununla şunu alınca daha pahalıya geliyordu. Yani hem bunu almış oldum hem daha ucuz almış oldum. O yüzden <laughs> bunları da bu şekilde. Şöyle şu tarafa koyayım yaptıklarımı, anlattıklarımı. Sonra tabii ki demirbaşlar, haşlama aparatı. Her tencereye uyumluymuş. Şeye göre şey oluyormuş işte. Şunları da bir yere takacağız buraya ama nereye takacağımızı ben anlamadım bu arada. Şuraya bir yere takacağız ki böyle ayakta duracak ve haşlanacak ama bunu bulamadım. Neyse, bilenler yoruma yazsın. Ben de bir kocama sorayım. Böyle bir haşlama aparatı aldım ve cam rende aldım. Cam rende konusunda ilk dedim ki ne gerek var? Ne oluyor yani cam rende ne? Neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela meyve, elma. Elmayı rendeleyeceğiz ya da ezeceğiz değil mi? Bunu da rendeleyince vitamini kaybolmuyormuş. Kocama söylesem yalan der. Neyse, ben inandım. Zaten çok pahalı bir şey değil. 89 liraya mı öyle bir şey almıştım indirimdeyken. Bu indirimleri bak bir daha söylüyorum. Instagram'dan paylaşıyorum arkadaşlar. Beni oradan takip edin. İşte bunu da oradan almıştım.
Şimdi gıda alışverişimiz. Gıda alışverişimizde OG Natural diye bir markadan, onu gelince Instagram'dan paylaşırım. İrmik, irmik değil. Beyaz tarhana, yok kırmızı tarhana, irmik ve şey aldım. Tam buğday aldım. Onları gelince paylaşırım. 3 tane şey. İrmik, kırmızı tarhana. Onların tarhanalarının yoğurtlusu da var, yoğurtsuz da var bu arada. Eğer mesela bebeğinizin süte, yoğurda alerjisi varsa onu kullanırsınız. Çok mantıklı. Onun dışında makarna lütfenin kargoları. Şimdi bu makarna... Ay önüme koymuşum. Bir dakika. Hemen ayarlıyorum. Şimdi makarna lütfenin kargoları hepsi ayrı ayrı pakette gelmişti ve içinde... Dur bu değil. Hediye göndermişler. Defne yaprağı. Ya ben böyle ince düşüncelerin hastasıyım. Bu arada şu marka da hediye göndermiş. Şu marka da hediye göndermiş. Ve böyle o kadar güzel paketlemişler ki kalem, silgi falan göndermiş. Çok tatlı, bayıldım. Neyse bu defne yaprağını böyle bakliyatların içine koyunca bozulma yapmıyormuş ama biz Adana'da yaşıyoruz yani her türlü bozulur. Buna başka bir şey, çorbalara falan katılıyor. Sanırım orada kullanırız. Onun dışında benim işte dedim ya mutfakla hiç aram yok. Ezogelin çorbası aldım arkadaşlar. Bunu katacağım ve olacak yani. Sürekli bunlarla beslemeyeceğim bu arada. Sürekli bunlarla beslemeyeceğim bu arada ama bazen çalıştığım için hemen beslemem gerektiği zaman ya da bunu atarım atıyorum çantaya. Gittiğim yerde hop sıcak suyla kaynatır yaparım. Tabii içine bir şey eklememiz gerekiyor mu bilmiyorum. Pişirme önerisi 1-2 yemek kaşığı yağda 2-3 yemek kaşığı çorbamızı hafifçe kavurun ve üstüne dilerseniz 1-2 yemek kaşığı salça ve tuz ekleyin. Tabii tuz falan bir yaşına kadar yok, o yüzden sıkıntı yok. En son 2-4 bardak arası sıcak suya ekleyerek kısık ateşte karıştırarak pişirin. Mis. Dertsiz tasasız. Şöyle makarna aldım. Bu böyle ikili satılıyordu. Zaten bu bayağı gider. İçine 3-5 tane koyacağız. Tarihleri çok uzun bu arada. O yüzden sıkıntı yok. İndirimdeyken erkenden alabilirsiniz. Her türlü bitecek. Şöyle pancarlı tam buğdaylı bir pankek karışımı aldım. Şöyle kakaolu keçi boynuzlu bir pankek karışımı aldım. Çok kötüyümdür bu arada pankek karışımında. İnşallah bunlarla tutturabileceğiz. Ve havuçlu pankek karışımı. Ve son olarak da sebzeli mücver karışımı aldım. Bunu alırken çok heveslenmiştim. Ben mücveri çok severim çünkü. Ama bu besin mayalıymış. Ve bildiğim kadarıyla besin mayası bir yaş mı öyle bir şeye kadar kullanılmıyor. O yüzden bu biraz ileri tarihe ilerledi ve beni üzdü. Ay şunu da size göstereyim mi? Bu da kargoların içinde kalmış. Bunu Akın ağlıyor herhalde. Bir dakika geliyorum. Yine de yetersiz depolama dedi ya. Şey yapacağım. Birazdan bütün hepsini bilgisayara aktaracağım. Neyse Allah düştü. Neyse ben şöyle şeyler aldım. Bu motor becerilerini geliştiriyormuş böyle.
Vakumlu oyuncak. Bunu mama sandalyesinin üstüne koyarız diye düşündüm. Ve oynar diye düşündüm. Şu an her şeyi ağzına götürme evresinde ama. Neyse, şimdi size son olarak mama sandalyesini ve işte minderini üstüne aldığım bir mat var. Onları göstereceğim. Ondan sonra da videoyu kapatırım artık. Şimdi bizde iki tane mama sandalyesi var. Bunu iş yerine götüreceğim. Yani 300 TL gibi bir fiyatı vardı. İş yerinde rezil olmaya değmez diye düşündüm. Şu şekilde ayaklığı var. Güvenlik kemeri var şurada. Şöyle. Güvenlik kemeri var. Her şeyi var yani. Çok mantıklı bence 300 TL'ye anneanne evine, babaanne evine, ne bileyim teyzenize baktırıyorsunuzdur oraya, iş yerinize çok mantıklı. Onun dışında bir de bu Ikea'nın antilop modeli var. Şöyle ayaklığını takacağım. Bunu ayrı alıyorsunuz. Tepsisi ayrı satılıyor. Bunun da 1500 TL gibi bir fiyatı olması lazım. Ben şöyle bir minder aldım içine. Bir de şöyle bir mat gibi bir şey aldım. Şöyle yapışıyor. En azından bir şey olursa her zaman tepsiyi yıkamak yerine şunu yıkarım geçerim diye düşündüm. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.